Gülhabbe ile Her Şey YouTube kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet arkadaşlar, geldik Menderes'in yeni bir mahallesine. Yani Tekeli mahallesindeyiz arkadaşlar. Tekeli mahallesine giriş yaptık. Evet, şimdi de burayı bir gezelim. Ve evet arkadaşlar, biz şu istikametten geldik.
Sen bu yana gel.
Evler var, sağlı sollu, bahçeli, zeytinlikler var. Oldukça geniş bir yolu var arkadaşlar. Evler son derece sevimli, tek katlı. Benim gönlüme göre. Allah yaşayanın içine sindirsin. Böyle. Oo, köpecik kendi kendine oynuyor orada. <laughs> Çok sevimli. Evet, ana caddesinde ilerliyoruz. Tek katlı evler bahçeleriyle çok sevimli görünüyor arkadaşlar. Gözüme çok sevimli görünüyorlar. Tavuk var. Sokağa bile çıkmış. Caddede dolanıyor tavuk ya. Arkadaşlar, neredeyse elimdekini atıp kaçacaktım. Köpeğe bakar mısınız? Havada duruyor. İyi ki bağlamışlar. Yüreğim ağzıma geldi. Evet arkadaşlar, marketleri de var. Daha girişlerde marketlerini gördük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağa doğru gittiğinizde Tekeli İzban istasyonuna ulaşıyorsunuz. Biz sola doğru gideceğiz. Ve Yörük Marketi sağımızda, sağlı sollu evler, marketler, işletmeler. Evet, ana caddesinde ilerliyoruz dedik. Geldik çok daha kalabalık olan bir merkeze, merkezi noktaya. Burada 3-4 katlı binaları da görebiliyoruz. Evet, burada Pek çok marketler var, bakkallar var, kahvaltı salonları, gözlemeci, eczane gibi aç kalmayacağınız, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız bir merkezdeyiz şu anda. Ve burada pazar kuruluyor arkadaşlar. Bugün pazar kurulmuş. Hafta içindeyiz. Hafta içi kurulan pazar bugüneymiş demek. Evet, bugün salı. Salı günleri pazarları kuruluyor demek ki. Evet, sebzeler var. Ana caddede pazar kurulmuş arkadaşlar. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, pazarda pek çok şey bulabiliyorsunuz. Pek çok ürün mevcut. Buraya gelen boş çıkmaz. Balığından sebzesine, tavuğundan peynirine her şey mevcut. Pazar daha böyle devam ediyor arkadaşlar. Camisi de hemen ana cadde üzerinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazar böyle devam edip gidiyor. Daha da ileride pek çok satış yerleri mevcut. Böyle de bir park alanı var. Gelip şuralarda keyifle oturabilirsiniz. Ortamı son derece keyifli. Evet, pazarda kaynamış darı satıyorsun, öyle mi?
Evet.
Ne kadar zamandır
Çocukluğumdan beri satıyorum.
satıyorsun? Uzun zamandır burada esnafsın. Nasıl işlerin?
Çok şükür iyi gidiyor. Sağ olun.
Allah daha iyi etsin. İsim nedir?
Medine.
Medine, sana hayırlı işler diliyorum. Bol kazançların olsun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasıl işlerimiz?
Şükür iyidir ya. Fena değil ha.
Bu yörenin halkından mısınız?
Değil.
Değilsiniz, buraya pazarlara geliyorsunuz. Hayırlı satışlarınız olsun, bol kazançlarınız olsun. Hayırlı işler. Üzüm kendinizin mi? Kendiniz mi ürettiniz? Evet, çok güzel arkadaşlar. Maşallah. Çok nefis üzümler. Böyle harika.
Emeğine sağlık amca. Kendi üretimi amcamızın.
Emeğine sağlık. Üretip satıyorsun değil mi? Bol satışların olsun. Bol kazançların olsun. Allah'a emanet. Bir bulgurca dolmuşu buradan geçiyormuş arkadaşlar.
Görsün belki biri aşık olur da evlenir.
Ah tamam. Kardeşim beni de çek dedi. Az önce çekmiş olmam lazım ama hatırlamıyorum. İsmin nedir kardeşim?
Yörükoğlu, Yörükoğlu.
Heh, Yörükoğlu pazarcı arkadaşlar. Kendi ürünlerinizi mi satıyorsunuz? Kendi ürünlerini satıyorlar. Evet. Hayırlı günler olsun.
Ne zaman çıkar bu?
Birkaç güne çıkar.
YouTube'a bakacağız. Ne diyorsun?
YouTube'da Gulhabbe ile her şey yazdığınızda izlersiniz.
Gül. Gül.
Haydi hayırlı günler.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, geldik köyümüze, pazarımızda gezdik. Köy ya da mahalle, yeni adıyla mahalle olan yeri, evet.
Yeni adım abi.
Pazarını da gezdik. Geldik. Az önce göstermiştim, bir park gibi yer var demiştim, burada oturan değerli iki insanın yanına geldik. Dedik ki bize bu bölgeyle ilgili bilgi verebilir misiniz? İsim nedir?
Süleyman.
Süleyman Bey bize bu yöreyle ilgili bilgi verecek. Biz bu yöreyi tamam biliyoruz, böyle bir yer olduğunu biliyoruz. Ama burası hakkında detaylı bilgiye sahip değiliz. Evet, buyurun, sizi dinliyoruz.
Kızım burası bir yörük köyü. Yıllar önce dedelerimiz göçebe hayatı yaşamışlar. Yazın Afyon Uşak tarafına gitmişler. Kışın buraya gelmişler. En sonunda burası bir çiftlikmiş. Bu çiftliği satın almışlar. Satın aldıktan sonra 1940'ta buraya yerleşmişler. Yerleşmişler ama yine de burada duramamışlar. O zamanlar sivrisinek veya bataklıkmış. Tekrar yine göçebe hayatına başlayırlar. En sonra 40'tan sonra yavaş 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 yerleşmişler. Ve ondan sonra yerleşik olarak hepsi yörük, yabancı yok fazla.
Mecburen.
Hepsi akrabadır.
Genellikle akraba ve yörük.
Akraba. Geçim yerleştikten sonra geçim kaynakları değişmiş tabii. Tarıma yönelmişler.
Evet.
Tarımla uğraşmaya başlamışlar. Hala da tarımcılık yaparlar.
Evet.
Gençlerimiz bir kısmı çalışır, bir toprak çalışır, çalışır.
Evet.
Belirli kesimde tarımla devam eder işine yani. Bu köyün özelliği, kuruluşları bunlardır.
Evet, yörük. Menderes'in köylerinin büyük çoğunluğu yörük zaten.
Yörük. Yörük de hepsi yörük değil.
Büyük çoğunluğu, hepsi değil tabii.
Büyük çoğunluğu yörücü. Ha, yörük bir şey olarak olunca tekeli yörüğü burası.
Heh.
Yörük olarak değişiktir zaten.
Neden Tekeli buranın adı?
Şimdi yörükler arasında bir sınıflandırma yapılmış.
He.
İşte eskiden baba iki birader, üç birader ayrılırken işte birisi sarı keçi yapmış, biri kara teke yapmış, biri ak keçi yapmış.
Ha ha, oradan kaynaklı.
Ha, böyle oradan sınıflanmış gitmiş yani. Şimdi burası da tekeli yörü olarak kalmış yani.
Burası o isimle anılmış güzel bir hikayeydi.
Anılmış.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Burada okul var sanıyorum. Gördük şurada.
Var. Var.
İşlevini devam ettiriyor değil mi?
Devam ediyor.
Sağlık ocağımız var sanıyorum.
Var. Var.
Çevre köylerden de buraya geliyorlar.
Yani tabii tabii sağlık ocağımız hem 10 yataklı sağlık ocağımız var bizim.
Oo,
Yıllar önce kuruldu.
gayet iyiymiş yani.
Tabii tabii ilk belediye olduğumuz dönemde kurulmuştu. Tabii belediyelik kalktıktan sonra şimdi mahalle oldu.
Burası belediyelik de eskiden değil mi?
3 dönem belediyelik yaptı burası.
3 dönem belediyelik yaptı. Sonra ne zaman gitti belediyelik?
Valla kaçta kaldırdılar belediyeliği de? 1090. En son başkanlığı kaç yaptıydı?
Çok oldu yani.
Çok oldu, çok.
Ha tamam canım. Çok olmuş. Anladım ama güzel yani. İyi gelişmiş bir yer.
Tabii, tabii. Çalışkandır köyümüz. Normal. Herkes işinde kendi imkanlarıyla herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Öyle bir gelişmişliği var.
Güzel bir yer yani gelmek isteyenler gelebilir mi diyorsun?
Valla gelmek isteyenler gelebilir ama şeyimiz yok. Arsamız kalmadı.
Arsamız yerimiz yok.
<laughs> Yerimiz yok.
<laughs> Gelsinler ama yer kalmadı. Gelip gezip gitsinler o zaman. <laughs> Evet, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
<laughs> Bir şey değil. Bir şey değil.
Sağlıklı günler diliyorum.
Hangi televizyon bu?
Evet arkadaşlar, parkta biraz sohbet ettik yöre halkıyla. Muhtara baktık. Muhtarın belediyede işi varmış. Oraya gitmek zorunda kalmış. Biz muhtara geç kalmışız ama vatandaş gerekli bilgiyi verdi bize. Hakikaten burası çok güzel bir yer. Çok da gelişmiş bir yer. Dediği gibi zaten belediyelikmiş. O yüzden de son derece gelişmiş bir yer burası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada büyük marketler de var. Sağ tarafımızda okul ve hakikaten oldukça büyük bir yer. Çevre köy ya da mahalleler de buraya sağlık ocağı için geldiklerini söylemişlerdi zaten. Daha önce çekmiştik. Dolayısıyla burası hakikaten son derece gelişmiş bir yer olduğunu biz de gördük. Tabii gezmekle bitirilemez. Ara sokakları var. Çok geniş arazileri var. Arazileri var ama hani satılık olmadığı için bize bilgi veren kişi yerimiz yok dedi.
Kendileri ekip dikiyorlarmış.
Satan kişi de şu bilgiyi de aldık. Satan kişi genellikle kendi içlerinden birisi satıyormuş. Dışarıya çok fazla gitmesin diye.
Aile Sağlığı Merkezi o taraf.
Evet, sol tarafımızda hemen aile sağlığı merkezi, yani sağlık ocağı var. Yataklıymış arkadaşlar, hastane gibi.